Evet arkadaşlar, bugün fare oynuyoruz.
Evet, fare oynayacağız.
<sighs> Ah, ilk peynir.
Aa, ilk peynir. Evet. İlk peynir. Ama yaratık fare fark ediyor. Geliyor.
Öldüm.
Tamam.
Geliyorum, dur.
Videoyu durdursana bir. Videoyu durdursana bir.
Evet, devam ediyoruz.
Hayır fare. Neyse.
Daha bir tane bulduk.
Beni öldürdü.
Neyi?
Ya yine karşıma çıktı.
Oyun ya. Gelme lan. Ya. Evet arkadaşlar, bulduk bunu da. Geldim yine.
Ben de oyun bitti herhalde. Çok karanlık ve çok yavaş yürüdüğüm bir yer var.
Hayır, oyun gitmedi.
4 haneli tahmin et.
Hayır, öyle bir yer var.
2000.
Hey, öyle bir yer var.
Şunu deneyeyim. Olmuyor.
Oğlum anahtarı nereden buldun?
8.
Öldüm ben az önce.
Oğlum ben de unuttum ki. Kafadan atarak bir yerleri salladım. Buldum işte.
Nasıl bir yerde onu söyle.
E oğlum ne bileyim işte bak onu anlatamam ki, dur bak. Şöyle lobiye gidiyorsun, lobide şey var. Lobide bir yol var ya, iki tane, bir sağ var bir sol var. Oradan sağa gideceksin, sağdan gidince çıkıyor işi. Böyle kafadan salla yolları, ben aklımda tutamamıştım. Belki çıkabilir.
Oğlum ben çıkamam ki o zaman. Deneyeceğim mi?
Bilmiyorum da. O işe yaramıyor.
Hey sen kafadan mı atıyorsun kodu?
Evet, kafadan attım, bir an çıktı işte.
Oğlum bir şey yaramaz kafadan.
Bana çıktı bir an işte şey çıktı da burada kaldım ben, ne yapacağım?
Dur beni bekle, ben geliyorum. Hey ben dördüncü cheese'i buldum.
Ben 5'li veya 6. peynirdeydim herhalde, hatırlarsın.
Tamam anahtarı ben aldım, geliyorum yanına.
Dur tamam, şunu deneyeyim.
Dur geleceğim, şu merdivendeki peyniri alacağım.
4. Ya hadi ya, açılmıyor.
Hey sen kodu kafadan mı atıyorsun?
Kodu kafadan atıyorum da. Oğlum direkt hayır. Bak kafadan atma gibi bir şey deme. Çünkü sadece hiçbir şifre verilmeyen ve hiçbir şey göstermeyen bir yerde ve çok yavaş yürüyorum ve hiçbir yerde şifre göstermiyor. Sadece 4 haneli kodu tahmin ediyor. İşte bu kadar.
O anlamda demiyor ama ben yanına geliyorum, çözerim orayı. Geldim şu an. Yürüyorum, yavaş olduğum için geç gelirim biraz. Ha lan ne ara? Hey dur.
Buraya bir tane ben deneyeyim.
Ben yaptım.
3 4.
3842.
Gel. Ne?
3842. 3842.
3 8.
42.
Tamam. Açıldı. Sen şifre mi gördün?
E oğlum orada yazıyor ya.
Nasıl, nerede?
Boş ver, bakarsın.
Oğlum ben de direkt kodu tahmin et yazıyor. Sen herhalde önceden oynadıysan yazıyordur.
Hayır oğlum direkt yazıyor.
Burada lambaları mı takip edeceğiz?
Dümdüz git.
Burada fare gelirse çok kötü olur.
Gelmiyor burada. Güvenli bölge gibi. Kırmızı anahtarı al. Bloxy kolayı al falan.
E fare? Ha, tamam 6.
Kolayı alamadım ben.
Boş ver, ben de alamadım. Yani böyle zorunlu bir şey değil. Evet, o iyi. Bunun gibi oyunlarda oluyor. 10 saat cheese'e basmak istemiyorum. O ses çok güzel ama. Yapacak bir şey yok.
Burası neresi ya? Kırmızı anahtarla odayı bulmam gerekiyor.
Ben hep gezerken buluyorum ya.
Yanlış yerden gitmiş. Bura nere?
Aha ben buldum.
Kardeşim hayır, anahtarlı yerdeymiş.
Aa, o tahtadan buldum. Ya gitsene artık.
Bari hangi? Onu söyle.
Oğlum bilmiyorum ki, ben de kafadan salladım işte.
Ben geliş yeri söyledim. Bari onu de. Ha, buldum ben de.
Tamam güzel. Tahtayı al, seni bekliyorum.
Lan alamıyorum ki.
Üstüne bas.
Ha, aldım. Hey, nereye gideceğiz bu sefer?
Gel. Aa!
Neredesin?
Oğlum fare geliyor, duramam. Gel beni takip et şimdi.
Önümü göremiyorum ki tahtadan. Neredesin? Hey fare! Fare.
Geliyor.
Hayır, çok yaklaşıyor. Öldün mü?
Koş.
Öldün mü?
Hayır.
Kaç yaşında? Yeni kaldı. Ben oraya geldim.
Oğlum ya benim oyun dondu.
Yok, kolayı aldım şu an. Şu an ses verdi.
Beni bekle. Lan!
Of. Hayır.
Lan parkur.
Nerede?
Parkura
Hey ben başka yere geldim.
ben de. Bak yanındayım.
Ben evet gördüm de düştüm.
Bura zor biraz.
Peki bir kapı var acaba oradan mı gireceğiz?
Şu ince olan. Ah! Exit kapısına bence girmek başka bir şey olacak.
Hayır. Olamaz.
Hey, ekranı içe al, daha kolay oluyor. <coughs> Ya!
Hayır. Ben de çok az kala düştüm.
Oğlum bura çok zor ya. Şu ince olan tabanlar.
Biraz birbirimizi bekleyelim.
Oğlum bu parkur, bir de ince olan tabanlar çok zor.
Ne?
Hey, bunda beklemek parkurda değil de o yerde bekleyek.
Hey sen biliyorsun herhalde. Nereye gireceğimizi falan diyorsun da.
Parkuru bitireceğiz işte. Aa, ya! Allah, düşecektim. Hey, benim şu an kaçıncı peynirim yazmıyor ki.
Ya düş.
7'ydi galiba. Heh.
Hayır. Ya düşüp duruyorum bari hey bekleyebiliyor musun?
Bekliyorum. Hey, benim 7. peynirim. Senin?
Benim o peynir, yukarıda peynir varsa benim de 7. olacak herhalde.
Evet var burada. Bak. Tabii bende gözükmüyor aldığım için.
Ya.
Heh.
Videoyu durdur bence, hem uzun sürüyor.
Ben bir şey yapıyorum, dur.
Bence durdur.
Bu ne? Hayır, kazayla exitte mi girdim? Hey, bekliyorum, hızlı ol. Bir dakika. Hey, mavi anahtarı buldum ben hemen önümüzde exitten çıkınca. Tahtayı koy önde.
Tahta parçasını ne yapacağız?
Oğlum buraya.
Hayır ya. Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Exit'e gir, exit.
Alttaki site mi gireyim?
Evet.
Tamam.
Ve tahtayı koy.
Dur arkama bakayım. Belki bir şey falan vardır.
Geliyor. Hayır. Güvenli bölgeye acil girmeliyim ha.
Hı. Hı.
Güvenli bölgeye gel.
Geliyorum. Öleceğim. Öldüm.
Kendime çekti. Çekmeye çalışıyordum ama öldüm.
Çiz.
Mavi anahtarı arıyor. Ay, mavi anahtarlı odayı arayan.
Bu kırmızı. Lan nerede ya? Oğlum sanki aslanım. Neredesin?
Hey geliyor. Dikkat et.
Aa! Oğlum ekranım zor dönüyor ve beni kovalıyor, şansa bak. Ama güvenli bölge var önümde.
Hayır. Lox kolayı içsem ne olur?
Bilmiyorum ki, ben içtim.
Ben dur. İçmiyor. Ne direkt içiyormuş sadece. Yardım et, öldüm.
Ya ekranı döndüremiyorum. Al işte ya, reset mi çekeceğim illa?
Neredesin?
Ne bileyim. Yeşil anahtarın odası. Ha, mavi anahtarı hatırladım. Yeşil anahtarın olduğu odaya gel. Ay yeşil kilidin oldu. Orada.
Oğlum unuttum ki yeşil kilit neredeydi?
Of, yanlış yermiş.
Yanlış mı yermiş?
Anahtar, pardon, anahtar yani işte. Anahtarın olduğu yer.
Yanlış yer.
Hayır, anahtarın olduğu yermiş.
Tamam da çabuk de fare geliyor.
E dedim ya.
Tamam da yeşil anahtarı bulamıyorum ki, neredeydi?
Ya oğlum ben de unuttum valla.
Tamam geldim ben. Yeşil anahtarın olduğu yere geldim.
Oğlum nasıl buldun 2 dakikada orayı? Ben daha.
Ya kafadan salladım çıktı işte.
Beni bekle, orada geliyorum. Ya da merdiven.
Ha, bak, anahtarı açtım herhalde çukur çıkıyor. Herhalde arkamızda 30 saniyelik bir şey var ve P son 8.
Beni bekle. Beni bekle.
P. Bekliyorum zaten ne olduklarını diyorum.
Tamam.
Bak kablo var. Böyle aşağı giden kablo vardı.
Orayı ben biliyorum.
Öyle işte olduğum yer oluyor.
30 saniyelik bir şey var.
Ne?
30 saniyelik bir şey var değil mi?
Evet. Ve bir de kablo yukarı işte olduğumuz yere giden gibi bir şey.
Ya yürü.
Geliyor mu?
Geliyorum da zor yürüyorum oğlum, ekran garip. Yanlış mı gittim, doğru mu gittim? Oh, giriyordu lan az daha. Ya değil. Oğlum olmuyor ki bu. Ya ne? Aha geldim galiba.
Evet geldin, evet yukarıya gel. Gel arkaya gel.
Cheese. Bu benim 8. Koş.
Bu ne? Bu ne?
Koş koş, beni takip et acil.
Acil ben de ya. Acil ya yok. Öldüm ya. Hey öl. Bence.
Seni bekliyorum.
Beni bekliyorum da. Şimdi ben zor bulacağım ama.
Hey, o yere gireceğim ben. Ya ne oluyor, bu ne ya? Öldüm.
Ne anladın mı? Ne anlama geliyor?
Ben onu biliyorum. Orada kapalı bir alan var ya, o.
Siyah,
Ah!
kırmızı,
Neredesin?
taşla beyaz, pembe, turuncu, blue.
Geliyorum. Ya! Ya oğlum delireceğim mi? Fareyi silin lan oyundan. Yeni bir mekanik ekleyin.
Geliyor geliyor.
Neyse yerini ezberledim. Lan! Bir git artık lan. Fareymiş. Küçük olsaydın keşke ezerdim seni. Eşek. Palyanço burunlu.
Ben de
Heh.
taşıyorum.
Ha, tamam gel.
Ya burada çok büyük. O ne olacak? Videodayım demedim mi? Sen konuşma. Gel hey.
Efendim.
Hey dur. Basma. Oğlum basma. Neyse. Gel hızlı.
O sen
Oğlum ben yeri bulmam lazım. Hey yeri bulmam.
ya fare
Hey benim bu ara yeri bulmam lazım. 30 saniye oldu, hem video uzun oldu hem bir de şey var. Oğlum işte şans. O yere geliyor, az kaldı.
Sıcaktım ya, dalga geçiyor benimle.
Nasıl oğlum, beni kovalıyor fare.
Hayır. Bak sen hani bir 30 saniyelik bir yerden kaçıyor. Ay 30 saniye başladık kaçıyorduk ya.
Lan!
O yerde bir an arkamda doğdu benim.
Harbi öyle oluyor.
Geliyorum hey. Geliyorum.
Ey ben öldüm.
Çabuk gel hemen.
Ya kapatma. Ya kapat. Anneme söyle. Ya anneme söyle.
Ne bileyim.
Kapatsın. Ya kapatamıyorsun sen, kapatsın anne. Kapat o zaman. O bende. Video çekip vereceğim. Susmuyorsun ki. O yüzden çekiyorum ben de. <coughs>
Geliyor mu?
Geliyorum.
Tamam bekliyorum.
<coughs> Oğlum son bir peynir kaldı ya. Video çok uzun olacak.
Artık bitir bence, yine de bitir meslek bir yani oyunu.
Ya fare doğdu ya. Ya fare spawn oldu.
Nasıl?
Oğlum fare benim üstümde spawn oldu ya.
O herhalde bug oldu.
Fare ne bok yaptı da benim üstümde doğdu şimdi ya. Neyse geldim.
Bir bitir artık videoyu. Yani çok uzun oldu diyorsun ya.
Harbi de oğlum o kadar emek boş yere mi yaptık?
E zaten oyundan çıkmıyoruz ki bitirince.
Oğlum Interliminality videosunu 45 dakika yaptım. Şey olana kadar, ikinci bölüme gelene kadar.
Hadi dur biraz bekle dur. Heh. Bas. Basma bırak.
Fare de bizi bekliyor ya.
Ay! Benim arkamda. Ya hayır doğuyor.
Oğlum fare onu açmamızı bekliyor, anladım ben.
Nasıl ben atlayayım? Hep sen kurtulabiliyorsun.
Ay yeter ya. Kapatmıyorum lan videoyu. Kapatmıyorum lan. Yapacağım. Gevşek. Geliyor bir de arkadan.
Hey arkamdan. Aynı anda atlarsak da olur. Geliyorum. Hey neredesin? Aynı anda atlaya.
Ya bak bizi bekliyor işte.
Ya o.
Oğlum bu bizi bekliyor ya. Lan nereye yürüyorsun? Senin ağzına sıçayım oyun diye. Bir de otomatik otomatik yürüyor ya. Oğlum kendi kendine yürüdü, saymıyorum lan. Kazandım oyunu, bitti.
Nereye gidiyorsun? Hangi yöne doğru gitsek orada da Orada oraya doğru geliyor fare.
E zaten orada spam oluyor bile bile. Oyunu yapan kişi ha, onlar burada şunu yapayım bunu yapayım falan diyorlar. Yaparsan yap kardeş, bana ne. Fake atarım ben de o zaman. Hey gel.
Tamam. Aynı anda atlıyor ama yine de bir işe yaramıyor.
Hey. Ya hayır ya, bana ne, sayılıyor, kazandım, sayıldı. Oğlum
Ama hangi yer açılıyor?
birimiz şey yapsın, birimiz fareyi oyalasın.
Oyalasın ama bir sefer o bitiremiyor.
Hey oyalarken ovalarken beni takip etsin ya da seni işte öyle de.
Tamam.
Oğlum hızlıca ölüp tekrar deneyebiliyoruz mu?
Ben şu an hala kaçıyorum ondan ama duvarı bulamadım. Şu duvar açılmamış herhalde, kapandı.
Hey koş, ben buluyorum.
Tamam dur geliyorum da reset çekmem gerekiyor.
Ya geliyor ya. Aa buldum o açık yeri. Hey aldım ben.
Dokuzuncuyu mu aldın?
Evet.
Evet, tamam. Hey sen dokuzuncuyu mu aldın?
Evet.
Tamam.
O kapıyı bulmam lazım şimdi benim. Bu yerde burası açılıyor.
Ya 30 saniyelik şeyden kaçarken.
Evet sen orada dur, ben onu açayım ama ilk önce şeyi bulmam lazım benim de o kapıyı. O kapıyı bulayım sonra ne alırsam alayım. Heh bura dur. Ben orada bir şey yapıp geliyorum sonra sen o siyah kapının olduğu yerde dur, ben düğmeyi açayım. Evet başarımı aldım, başarımı aldım.
Tamam.
Oyun baştan başladıysa bittim bu arada, yapamayız. Bu ne?
Ben sana oyunu bitirdim. Videoyu bitir.
Dur lan, bir yere gittim. Oyun bitmedi. Devam ediyor. Şu an bir yol caddedeyim.
Tamam.
Fare var. Lan! Neyse bitti. Evet arkadaşlar görüşürüz.